Yeri geldi maaşımı yatıramadılar, yeri geldi patronlarla anlaşamadım. Ben kendi kafamdaki kendi bilgilerimi sahaya yansıtamadım. Denedim denedim olmadı. Çok şükür bir yıl önce ilk adımımı attım. Yaşım genç olduğu için insanların ilk tepkisi oluyor. Ya sen çok gençsin, işte yapabilir misin? Yapamaz mısın? Sıkıntı yaşarsın, ekiplerin var mı? Hep bu tepkilerle karşılaşıyorum. Ama bana güvenip inananlarla ben kendimi gösterebiliyorum. Yapılacak olan işin yaşta olmadığını, bilgi birikiminde olduğunu elimden geldiğince sektöre uydurmaya çalışıyorum. Maraşlıyım, yirmi sekiz yaşındayım, inşaat mühendisiyim. Buradan Sütçü İmam Üniversitesi'nden mezun oldum. Şehir dışı işim oldu uzun bir süre. iki buçuk üç yıl boyunca şehir dışında büyük firmalarda çalıştım. Depremden kısa bir süre önce geldim. Deprem olunca da geri tekrardan dönmek istemedim. Burada kaldım. Sonrasında gezdik firmalarda ama e, sığamadım. Sığamayınca da artık kendi işimi kurup bir yıldır da kendi işimi yapıyorum. Kendi firmam var şu an. Sektöre girişim biraz aslında beni firmalar itti. Ben çalıştığım yerlerde hep bir memnuniyetsizlikle karşılaştım. Yani yeri geldi maaşımı yatıramadılar, yeri geldi patronlarla anlaşamadım. Ben kendi kafamdaki kendi bilgilerimi sahaya yansıtamadım. Fabrikatörlerde şey mantığı vardı hep. Ya benim dediğim olsun, şu olsun, bu olsun ama mühendislik bilgisini bir kenara atarak bu yapılacak diye. Bu, bunlar bana tam uymadı. Ben dedim yok, böyle olmayacak, maaşlı gidemeyeceğim ben. O yüzden kendi işimi kurmam gerekiyor. Birkaç denemem oldu. Uzun bir süre şirketi kurmadan bir yıl iki yıl öncesinde sürekli bir yerlerle görüştüm, fiyat hazırladım, fiyat verdim. Olmadı. Denedim denedim olmadı. Çok şükür bir yıl önce ilk adımımı attım. Şu an sektörde yaşadığım zorluklar yaşım. Yaşım genç olduğu için insanların ilk tepkisi oluyor. Ya sen çok gençsin, işte yapabilir misin? Yapamaz mısın? Sıkıntı yaşarsın, ekiplerin var mı? Hep bu tepkilerle karşılaşıyorum. Ama bana güvenip inananlarla ben kendimi gösterebiliyorum. Yapılacak olan işin yaşta olmadığını, bilgi birikiminde olduğunu elimden geldiğince sektöre uydurmaya çalışıyorum. Şu an ben genellikle sanayi yapılarının üzerinde ilerliyorum. Ee, endüstriyel yapılar, çelik, betonarme yapılar, prefabrik yapılar. Bunların uygulamasını, anahtar teslim işlerle ilgileniyorum. Konut üzerinde çok bağlantım yok. Yani o yönde ilerlemeyi çok düşünmüyorum. Sektöre de ilk başladığımda işe bu yönde, fabrika inşaatları yönünde başlamıştım. Yine aynı şekilde bu yolda ilerlemeyi düşünüyorum. Deprem kötü bir afetti. Çok can kaybımız oldu. Tabii ki de hani bu hepimiz için kötü bir olaydı. Bunu atlattık. Biz elimizden geldiğince depremden sonra şehri ayağa kaldırmak için, tekrardan Maraş'ı eski haline getirebilmek için firma olarak da diğer firmalarda elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Evet, iş çok e, piyasada şu an. Çok ihtiyaç var firmalara, ustalara, ekiplere çok ihtiyacımız var.
Şu an o yönde bir zorluk yaşıyoruz. Yani yeteri kadar firma sayısı yok. Depremden sonra işine devam edemeyen firmalar çok. İnşaat sektörü her zaman ihtiyaç duyulan bir sektör. Önü tıkanacak ya da bitecek bir sektör değil. İnsanlar var oldukça, yeni insanlar doğdukça yeni evlere, yeni okullara, yeni hastanelere, yani bunlara her zaman ihtiyaç var. Sektörde devam edebilme o firmanın kendisine, yaptığı işe, işin kalitesine, bunlara bağlı. Eğer bir firma işini düzgün yapıyorsa, e, kaliteli bir şekilde yapıyorsa, doğru ekiple, doğru insanlarla yoluna devam ediyorsa o firmanın önü her zaman açık. Ama yanlış insanlarla, yanlış ekiplerle yoluna devam eden firmaların ve işi yapmak değil de daha çok para kazanma niyetinde olan firmaların önü her zaman tıkanıyor. Bizim de niyetimiz işi doğru yapmak, para kazanmak değil, işi düzgün ve doğru bir şekilde yapıp ben bu yönde anılmak istiyorum. Yani Emya Tasarım işini kaliteli yapıyor, doğru yapıyor, ekipleri düzgün. İşçiliğimle, kalitemle anılırsam para bir şekilde yolunu bulup akacağını düşünüyorum ben. İnsanların hayali varsa o hayali için bir adım atması gerekiyor. Adım atmadan olmuyor, onu anladım ben. Bazen riske girmek gerekiyor. O adım atılmadığı zaman her zaman hayal olarak kalıyor. Hayalin gerçeğe dönüşmesi için bir yerde fırsat her zaman çıkıyor ama o fırsat çıktığında değerlendirmek önemli. Benim belki karşıma birden fazla fırsat çıktı ama o zamanlar cesaret edemedim. E, riske giremedim. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım diye düşündüm. Bir yerde artık yok dedim, tamam girmem lazım, böyle olmayacak. O yüzden o riski aldım, bir adım attım. Çok şükür o adım da beni buraya getirdi kısa bir sürede. Yani benim gibi arkadaşların da tavsiyem, eğer bir hayali varsa, bir hedefi varsa oturarak, yatarak olmayacak. Oturmadan, yatmadan, sürekli çalışarak, ayakta durarak dimdik adımını atıp kendi istediği doğrultuda ilerlemesi lazım. Dönüm noktalarım oldu. Pişmanlık da demeyeyim, keşke demeyi hiç sevmiyorum. Çünkü oradaki verdiğim kararlar, yani keşke şunu yapsaydım, keşke bunu yapsaydım, keşke e, o kararı vermeseydim demek istemiyorum. Çünkü o kararda aldığım doğrultu da beni buraya itti. Belki şehir dışından gelmeseydim başka yerlerde olacaktım. Çünkü çalıştığım firmalar büyük firmalardı. Biri yurt dışında şu an işler yapıyor, güzel işler yapıyor. Diğeri İstanbul çevresinde büyük işler yapıyor. Belki oralarda kalsaydım hani yolum o doğrultuda olacaktı. Ama ben keşke demiyorum ya da pişmanlık duymuyorum. Çünkü oradaki yaptığım tercihler beni Maraş'a doğru itti ve buraya geldim, şu an bu konumdayım. O yüzden her aldığım kararda, her seçtiğim doğrultuda bir sebep, bir neden vardır diye düşünüyorum. Benim buraya gelmemin bir sebebi varmış, bir nedeni varmış. O yüzden keşkem de yok, pişmanlığım da yok şu an. Ben şu an tam başardım mı? Ee, başardım diyemem. Daha çünkü yolun çok başındayım. Başarının sırrı çalışmak. Yani çalışan insan başarır. Başarmak isteyen insanın da çalışması gerekiyor.
O yüzden başarmanın başka bir sırrı yok diye biliyorum ben. Olsaydı bu zamana kadar insanlar bulur, önümüze sürerdi. Hedeflediği doğrultuda yani hiç pes etmeden ilerlemesi lazım. Pes etmemek çok önemli bir şey. Sabretmek çok önemli. Yani başarmak isteyen insanın bir inatçı olması lazım. İnatçı insan başarabiliyor. İnat edip yılmadan, pes etmeden devam etmesi lazım. Ben dediğim gibi çok denemem oldu. Yani bir yıl boyunca sektörde adım atabilmek için çok denedim. Çok kapıdan döndüm. İmza attığım sözleşme bir gün sonra iptal oldu. Yani pes etmem gereken çok şey, çok neden çıktı önüme. Ama o zaman pes etseydim şu an bu şekilde bir adım atmış olamazdım sektörde. O yüzden pes etmemek lazım. Bunları bir araya getiren, bir arada tutabilen insan zaten başarır. Piyasada, sektörde ayakta durmak çok zor. Çünkü çok deneyimli büyük firmalar var. Yıllardır bu işi yapan firmalar var. Yani bizim onların arasına girip bir yerden böyle bir koltuk, bir sıra kapmak kolay değil. O yüzden bizim şu an tek yapabileceğimiz şey yaşımızın da verdiği dezavantajla çalışmak. Yani çalışıp ısrarla bir şekilde bu işin yaşta olmadığını bilgi birikimiyle ya da ekiple olduğunu gösterebilmek lazım. O yüzden de inatla insanlar kendilerini kanıtlamaya çalışsınlar. Genç arkadaşlarım başarmak için bir şeyler yapmaya çalışsınlar. Pes etmesinler. İlla ki bir gün istediği doğrultuya ulaşacağına inanıyorum ben. Bugün olur, yarın olur, bir yıl olur, beş yıl sonra olur, on yıl sonra olur. Bunu bilemeyiz. Ama geleceği gün elbet vardır. O güne kadar pes etmesinler.